Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Hemen şuradan. Şuraya geçelim. Halı diyelim. Halı olarak bu çok güzel bence. Sonra dolap diyelim. Yok bu değil, bu şu dolap. Şöyle. Şuraya. Dur olmadı. Tamamdır. Tablo olarak da şu. Ay olmadı bunlar çöpe. Tamam şu kalsın şöyle. Bence bu da şöyle olsun arkadaşlar. Ha böyle iyi. Tam böyle çok iyi. Bu tarafa geçelim. Bu taraf ne olsun? Salon mu olsun? Ne olsun bura? Burası salon. Koltuklar olarak şu. Biraz şu. Çok iyi. Sonra balon koymak istemiyorum. Lamba olarak. Bu güzelmiş. Şu çok güzel. Sonra bakalım. Şunlardan bakalım. Böyle değil. Şöyle kalsın. Ha, bu da güzelmiş. De ya, bu çöp. Şu çok güzel. Şunu kapatın. Boşluk olduğu için. Bunda halı yok muymuş? Neyse. Bir tane raf istiyorum ama. Şöyle bir şey. <coughs> Al buraya bu. Bunu şöyle koyalım. Bunu çöpe atalım. Ya bunu istemiyorum ben.
Neyse bu kalsın. Bunu nasıl çöpe atıyoruz arkadaşlar? Heh, tamam. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Kedi. Oyuncak. Bir de duvara saat alalım. Bura birazcık boş kaldı. Heh, şundan alalım bir tane şöyle. Yok, bu çöp olsun. Bu. Tamam. Tamam, bura oldu. Şimdi bu taraf. Bu tarafı. <clears throat> Bu taraf ne olsun? Oynadı olmasın buraya. Bura oyun olsun. Bura oyun odasıydı.
Bura bence tuvalet. Bura direkt tuvalet gibi. Ama tuvalet içinde küçük olabilir ya. Şöyle banyo yaparken buradan görünebilirdi oyun ama bu. Şöyle bir tane tuvalet. Aldık şöyle. Tamam, bura çok iyi. Burayı en son yapalım. Tamamdır.
Buraya güzelmiş. İlk şuradan başlayalım. Buradan. Bura bence ne olabilir? Bura mutfak olsun. Direkt evet şöyle. Ha, bunlar en son. Bunlar çok detaylı. Masa bu değil ya. Masa çok kötüymüş. Tamam, buraya güzel oldu. Sandalye. Şuraya. Şimdi bunlara geçelim. Yok yok, bu buraya değil, bu çöpe. Bu buraya. Çatal, bıçak falan koyalım buraya. Tamam, burada oldu. Hemen buraya ne yapacağımı bilmiyorum da. Ne yapalım buraya? Aa, bilemedim. Burayı da şey yapalım, misafir odası yapalım. Misafir odamız. Aa, burada mutfak var değil mi? Hemen misafir odamızı da koyalım.
Böyle giyer. Bence böyle. Ya şöyle koy. Bir çöp. Gayet de güzel oldu bence. Eşyalara geçelim. Oyun odasına geçiyorduk. Eşyalar. Şöyle. Şu. Kitaplara geçelim. Kitaplar için bence şu, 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 şu. Tamam. Tamamdır. Hemen kalem alalım. Burada da bir tane kalem. Bir tane daha. Burayı zaten biliyorsunuz yani. Bu da çöp kutusu olacak arkadaşlar. Ben başka bir şey istemiyorum. Bir de çöpleri, ay şey, çöp demişim. Şeyleri biçmek için. Anladınız siz. Unuttum ya. He. Çimenleri biçmek için kullanılıyor. Ha, böyle ne yapacağımı biliyorsunuz zaten. Burada oyun alanı olmasını istiyorum. Ama oyun alanı... Ama bura bahçe. Bahçede oyun alanı olmaz ki. Bura kamp yeri yapalım bence. Bir de burada şeyler. Ağaç alamıyor muyuz? Ha işte şimdi oldu.
Televizyon koyalım mı? Şöyle. Ay. Şöyle. Mouse kendisi. Oğlum kendisi hareket ediyor. Ya ben buraya şey istiyordum ama. Televizyon. Ha, televizyonu koyamıyormuş. Olmuyorsa ben de top koyarım. Bir de oyuncak araba koyarım. Ha, bir de bura var. Bura böyle kalsın ya. Bu karakterleri almayacağım. Kendim karakter yapayım. Şık şık şık. Şu olsun. Saçlara geçelim. Şu çok güzel. Megan'a benzedik. Megan. Kasaya'daki Megan'a benzedik. Bu çok güzel bence. Başka bir şey. Ha, ağız olarak böyle çok. Böyle hiç güzel değil. Bu gayet iyi. Başka.
Bu da erkek olsun bari. Ay, ilk saç olacaktı. Saç rengimiz. Saç rengimiz. Yok, bu da olmaz. Yok, bu da olmaz. Ha, böyle iyi. Erkek saçları. Erkek saçları yani çok kötü. Yok ya. En başta çok güzeldi. Ha, bu saç. Az önce bu mu vardı? Bu vardı galiba. Şimdi üstü kısalız. Ay, buruna geçelim bakalım. Tamam, burun böyle güzel. İyi. Kaş rengi. Böyle çok derelere benzedi. Ha, öyle iyi.
Ece, bakar mısın kapıya?
Arkadaşlar ben bir geliyorum.
Tamam, teşekkürler. Tamam.